Vallahi çocukken de böyleydiniz yemin ediyorum. Kavga ettiniz mi sizden iyisi olmazdı. İlla fotoğrafın içine girmek için kavga mı etmemiz gerekiyor? Ne yapalım ya? Cingar mı çıkaralım burada?
Sen istesen de çıkaraman oğlum. Senin içinde. Ya sen ne zaman fotoğrafın dışında kaldın Ramço? Sen var ya kafanı illa kenardan köşeden bir yerden sokardın yine girerdin o fotoğrafa.
Siz benim gibi amcaoğlumu bulmuşsunuz gülün gülün. Geçin dalganızı.
<laughs> Gel la gel.
Vallahi bizden güzeli var mıydı ya? Ne bakıyorsun dayı? Bak dayı bak. Bak. Ömrünce baksan böyle güzel üç adam göremez. Adam görmedik. Bak hala bakıyor. Hala bakıyor. Kardeş senin memleket nere? Kars. Vallahi güzel memleket ha. Ee, şey diyeceğim bu yandan gelmiş şikayetçi olmadı değil mi bizim amcaoğlundan? He? Ne olacak şimdi? Kardeş bir cevap vereydin ya. Kars'ın neresinden? Ne bakıyorsun dayı? Hiç mi müşkül adam görmedin?
Ölsem de gam yemem ben ya. Gel buraya.
Be. Nasıl ya?
Gel buraya.
Aa.
Ramazan, sen benim en sevdiğim oğlumsun biliyor musun değil mi?
Başka bir şansı yok abi zaten. Ya en sevdiğin oğlum olacağım ya en sevmediğin oğlum olacağım. Üçüncü bir şey yok.
O pek seni. O pek.
Siz nereden biliyorsunuz bunu ya? Bu benim lafım. Ne bakıyorsun dayı? Ne bakıyorsun? Hiç mi mutlu insan görmedin ya? Allah Allah. Ben sana aşkımı nasıl ispat edeyim? He? Ya öleyim mi ya? Öleyim mi? Ne bakıyorsun dayı? Hı? Hiç mi aşık adam görmedin? Ne gülüyorsun dayı?